Ek gıdalara ne zaman başlayalım? Her bebeğin ilk 6 ay büyüme periyodu, beslenme periyodu farklılık göstermektedir. Ek gıdalara başlama zamanı her bebeğin kendi doktorunun bebeğin büyümesine, gelişmesine göre ve özel durumlarına göre ayarlaması gerektiği bir durumdur. Normalde istediğimiz, Dünya Sağlık Örgütü'nün, UNICEF'in istediği ve Amerikan Pediatri Akademisi'nin istediği ve bizim Türk doktorlarında istediğimiz ilk 6 ay bir bebeğin mümkünse sadece anne sütü almasıdır. Fakat bazı durumlarda bu durum istediğimiz gibi gitmeyebilir. Annenin sütü bir şekilde yetersiz gelebilir ya da annenin rahatsızlığından dolayı veremediği durumlar olabilir ve bebek formüle mama ile beslenmeye gerek duymuş olabilir. Bu durumlarda genelde ek gıdalar 5. aydan sonra yavaş yavaş eğer çocuk doktoru uygun görüyorsa başlanabilir. Mama alan, formüle mama alan bebeklerde. Neden 5. aya kadar bekliyoruz? Bir bebeğin ek gıda alması için önce o bebeğin doğal olarak bir oturur pozisyona gelmesi gerekir. Dolayısıyla bebekler zaten 5. ayın sonunda hafif hafif destekli oturmaya başlarlar. İkincisi, bebeğin dilini dışarı itme refleksinin kaybolması gerekir. Dikkat ederseniz 3 aylık bir bebek ağzına kaşıkla bir şey vermeye kalktığınız zaman dilini hep dışarı doğru itecektir. Fakat 5. ayı hatta 6. ayın sonuna doğru artık bu dilini geri itme refleksi kaybolur. Bu da bebeğin artık ek gıdaya yavaş yavaş hazır olduğunu göstermektedir. Diğer bir sebep, biliyorsunuz dişler 4. 5. ayda en erken çıkmaya başlar. Yani dişi gelen bebek artık ben ek gıdaya hazırım anlamına da gelmektedir yavaş yavaş. Eğer sadece anne sütüyle çok iyi büyüyen bir bebekse ideal olarak önerimiz 6. aydan sonra ek gıdalara başlamaktır. Fakat bebek bu şansı yakalayamadıysa, formüle mama ile büyüyen bir bebekse en erken 4. aydan itibaren eğer bebekte gelişme geriliği varsa, formüle mama ile yeterli büyüyemiyorsa kendi doktorunun değerlendirmesiyle ek gıdalara başlanabilir.